Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde, develer tellal iken, pireler berber iken, ben anamın beşiğini tıngır mıngır sallar iken, bir kuşçuk çıktı karşıma. Dedi ki gel benim yanıma. Dedim ki nereye gidiyorsun sen? Dedi ki masal anlatmaya. Masalı çok severim ben. Dinler dinler uyurum ben. Tam beni de götür diyecektim ki kuş aldı beni kanadına, uçurdu periler diyarına. Periler diyarı ki bütün periler masal anlatır sana. İşte o masallardan birini anlatacağım ben de sana. Çok eski zamanlarda ihtiyar bir çiftçi ve üç oğlu yaşarmış. İhtiyar çiftçinin küçücük bir tarlası varmış ve tarlaya mısır ekerek geçimlerini sağlarmış. İhtiyar çiftçi tarlasında çalışmaktan büyük bir mutluluk duyarmış ve yaz kış durmadan çalışırmış. İhtiyar çiftçi çok çalışırken peki üç oğlu ne yaparmış? Büyük oğlan çok tembelmiş. Bütün günü yatarak geçirirmiş. Ortanca oğlan kendini çok beğenir, herkese tepeden bakarmış. Küçük oğlan ise çok utangaçmış, başkalarıyla karşılaşmaktan çok korkarmış. İhtiyar çiftçi oğullarının haline çok üzülüyormuş. Ama onu üzen bir şey daha varmış. O da tarlaya dadanan hırsız. Sonunda oğullarından yardım istemeye karar vermiş. Bunca yıl tek başıma tarlayı ektim, biçtim, kaldırdım. Siz de kendi dünyanızı yaşadınız, bana hiç yardım etmediniz. Haberiniz yok ama tarlaya bir hırsız dadandı ve mısırları yiyip bitiriyor. Kim bu hırsızı yakalarsa tarlayı ona bağışlayacağım demiş. Babanın sözlerini duyan delikanlıların gözleri parlamış ve üçü de hırsızı yakalamak için babalarına söz vermiş. Akşam olunca büyük oğlan giyinmiş, kuşanmış ve yola koyulmuş. Mısır tarlasının yolunu tutmuş tutmasına ama uykudan ne yaptığını, nereye gittiğini bilmiyormuş. Sonunda tarlanın yakınlarındaki su kuyusuna varmış. Kendi kendine aman çok yoruldum, en iyisi biraz uyuyup dinleneyim demiş ve uyumaya başlamış. Epey zaman sonra bir kurbağa sesiyle uyanmış. Kurbağa, biliyorum sen tarlaya dadanan hırsızı yakalamaya gidiyorsun. Ne olursun beni de götür demiş. Sana yardım ederim demiş. Delikanlı kurbağanın sözlerine gülmüş. Bu halinle mi bana yardım edeceksin? Hem çirkinsin hem de küçücüksün. En iyisi seni olman gereken yere göndereyim demiş ve kuyunun içine atmış. Gece yarısı mısır tarlasına varan delikanlının iyice uykusu gelmiş ve dayanamamış, derin bir uykuya dalmış. Delikanlı uyandığında çoktan sabah olmuş.
Pişmanlık içinde evin yolunu tutmuş. Olanı biteni anlatan büyük oğlanın ardından sıra ortanca oğlana gelmiş. Ortanca oğlan da akşam olunca giyinmiş, kuşanmış, tüfeğini alarak tarlanın yolunu tutmuş. Abisi gibi su kuyusuna vararak su içmek için eğilmiş ve aynı kurbağa ortaya çıkmış. "Biliyorum sen de tarlaya dadanan hırsızı yakalamaya gidiyorsun" demiş. "Ne olur beni de götür, sana yardım ederim ben" demiş. Kendini beğenen delikanlı şu çirkin sesinle, tuhaf halinle, daha da önemlisi bu küçücük şeklinle mi bana yardım edeceksin demiş ve kurbağayı kuyuya ittirmiş. Kurbağa su kuyusuna, delikanlı yoluna gitmiş. Tarlaya varınca saklanmış ve hırsızın gelmesini beklemiş. Gel zaman git zaman bir kuşun kanat sesiyle irkilmiş delikanlı. Tarlanın üzerinde uçan kocaman kanatlı bir kuşu görmüş ve kuşa doğru nişan almış. Kuş tarlanın ortasına düşer gibi olmuş. Delikanlı koşturmuş ama sadece birkaç tüy kuş tüyünden başka bir şey bulamamış. Kuş tüylerini de yanına alan delikanlı evin yolunu tutmuş ve babasından özür dileyerek tüyleri babasına vermiş. Ortanca oğlandan sonra sıra küçük oğlana gelmiş. Küçük oğlan da giyinmiş, kuşanmış, yola çıkmış. Abileri gibi o da su kuyusundan su içmek için eğildiği sırada kurbağa yine çıkmış ortaya. "Senden öncekiler bana çok kötü davrandı. Benimle alay ettiler. Biliyorum sen de hırsızı yakalamaya gidiyorsun. Ne olursun beni de götür. Yardım ederim sana" demiş. Delikanlı bakmış. "Madem çok istiyorsun gel benimle" demiş. Kurbağa delikanlının yanına gelerek "Önce kuyunun başında bir dilekte bulun. Göreceksin hemen gerçekleşecek" demiş. Delikanlı hırsızı yakalamayı ve güzel, aydınlık bir eve sahip olmayı dilemiş ve delikanlı önde, kurbağa arkada yola çıkmışlar. Tarlaya varınca saklanmışlar ve beklemeye başlamışlar. Bir süre sonra kanat seslerini duyan delikanlı ateş etmek için hazırlanmaya başlamış. Bunu gören kurbağa "Sakın" demiş, "sakın ateş etme. O aslında bir kuş değil, güzeller güzel bir peri kızı" demiş. Tarlanın üzerinde uçan parlak renkli kuş bir yandan şarkılar söylüyormuş, bir yandan da kurbağayla delikanlının konuşmasını dinliyormuş. Kuşun şarkısı bitince kurbağa şarkısını söylemeye başlamış. Kurbağanın şarkısını dinleyen kuş bir yandan tüylerini döküyormuş ve en sonunda ay ışığında parlayan güzeller güzeli bir kıza dönüşmüş. Delikanlı yaşadıkları ve kızın güzelliği karşısında küçük dilini yutacakmış. Kurbağa, "Bırak bırak, şaşkınlığı bırak, aklını başına al, bu kız seni mutlu edecek kızdır" demesiyle kendine gelmiş. Sabah olmak üzereymiş ve ihtiyar adamın oğlu güzeller güzeli ve kız güzeller güzeli kız ve kurbağa evin yolunu tutmuşlar. Eve vardıklarında delikanlı gözlerine inanamamış. Eski evlerin yerine saray yavrusu gibi bir ev varmış. Bahçesinde çeşit çeşit ağaçlar, çiçekler varmış. Kurbağa "Dilediğin ev karşında" demiş. Uykudan uyanan abilerine ve babasına olanı biteni anlatmış.
Delikanlı yaşadıklarını anlattıkça abileri büyük pişmanlık duymuşlar. Özellikle kurbağa yaptıkları ve onunla alay ettikleri için özür dilemişler. İhtiyar çiftçi söz verdiği gibi tarlayı küçük oğlana vermiş. Güzeller güzeli kız ile ihtiyarın küçük oğlu dillere destan bir düğünle evlenmişler ve sonsuza kadar mutlu yaşamışlar. Onlar ermiş muradına, biz çıkalım kerevetine.